Bugün ne yapıyoruz Poyraz?
Biz de diyorum oynuyoruz. Bir iki
Biz bunu arkadaşlarımızla oynamıştık. Şu an evdeyiz. O yüzden biz şey oynuyoruz. Hmm, ikincisini oynuyoruz. Hadi bakalım geçelim.
iki
O değil. Bu.
bir.
Hayır hayır biz seçmeyeceğiz.
Ay onu istemiyor.
Of ya bunlar çok kötü. Neyse boş.
Ya bu. Aa!
Aha.
Ece uçtu ya. Ya! Ece ben uçtum.
Arkadaşlar
Ece ben uçtum. Ama ben uçtum baya. Bu benim.
Arkadaşlar benimki şu. Arkadaşlar hile yapmak yok. Oh!
Ece Ece mi oraya gitsek? İkimiz kaçacağız. Tamam mı? İkimiz de kaçacağız. Anne, Ece iki sensin yani biz.
Ya yapma. Yapma.
Ah!
Arkadaşlar her zamanki gibi ben kırmızımı yapma. Allah'ım hangisi doğru? Ya Ya. Ay sarılalım hadi. Bir, üç, bir.
Başlıyor.
Bak.
Pim yok.
Ya ne yapıyorsun Poyraz, yapma. Ya anne.
Ya!
Ya yapma çe.
Dur ben.
Ben de ben de.
Bip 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 bip. Bip.
Hayır dur, ne oldu? Oy, yetmişte durdu. Bakın ben tam şuraya kadar attım, tamam mı? Kaybedeceğim şimdi.
Sakın bana doğru al. Çıkartma. İki, ikimiz de dedik.
Onun.
Sana dedi.
What the heck? Anacığım çok korkuyorum. Tamam bitti sana sıra.
Bir şey yaptım kendime. Yavaş yiyorsun sen.
Görüşürüz.